Evet, Kent Konseyi Çocuk Meclisi olarak yaz okulumuzun sonuna geldik. Bugün de son gün olarak Tarihi Harput Beldesi'nde Elazığ Belediyesi ve ETUDER tarafından yapılmış olan bazı müzeleri gezdik, çocuklarımıza gezdirdik. Özellikle Basın Müzesi çocuklarımızın çok ilgisini çekti. Elazığ Belediyesi tarafından görevlendirilen Sevim Hanım oradaki objelerle ilgili çocuklarımıza çok detaylı bilgiler verdiler. Ve bu bilgiler ışığında çocuklarımız Cumhuriyet döneminin ilk dört gazetesinden birinin Elazığ'da çıktığını bir kez daha öğrendiler. Öğrenmekle yetinmeyerek de o dönemden günümüze basında kullanılan alet, edevatlarla ilgili görsellere şahitlik ettiler. Akabinde hemen 2001 yılında başlanan, 2023 yılında da bitimi gerçekleştirilen 4. Murat döneminden kalan Hoca Hasan Hamam Müzesi'ni gezdik. Burada da yine çocuklarımız o dönemden bugüne hamamın hem tarihçesini öğrendiler. Hamamın geçmişte özellikle 4. Murat döneminde kullanımda olup oradan gelen gelirlerin de Peygamber Mescidi'ne aktarıldığını, onun haricinde hamamdaki bölümler işte tıraşlıktı, ılıklık, soğukluk, sauna günümüz tabiriyle bu bölümleri yakından gördüler. Hamam Müzesi'nden sonra yine Elazığ Belediyesi tarafından özellikle Musikinin Kabe'si diye adlandırılan Elazığ Musiki Müzesi'ni gezdik. Burada hem belediye tarafından dijital ortamda yapılmış müzeyi anımsatan güzel dinletilerle keyifli anlar yaşadık. Hem de orada Elazığ musiki aletlerinden müziğine kadar birçok şeyi yerinde gördük. Sonrasında yine ETUDER tarafından yapılmış olan Türkiye'nin de ilk ve tek fincan müzesi olan Fincan Müzesi'ni gezdik. Orada çocuklarımız en az, en küçük yaşı 50 yıl olan fincanlarla tanıştılar. Ve o müzede 8400 adet fincanın bulunduğu güzel bir ortamdı. Keyifli bir final oldu çocuklarımız için. Ben bu bağlamda etkinliğimiz boyunca özellikle ulaşımda bizlere katkı sunan Elazığ Belediyesi Kültür Müdürlüğü ve Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ediyorum. Bunun haricinde de yine tarihi Harput'u canlandırma adına Elazığ Müzeler Şehri yapan ve Harput'u müzelerle taçlandıran Elazığ Belediyesi'ne ve Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na Elazığ Kent Konseyi olarak teşekkür ediyorum.